Bugün bu kadar gluten aldığımız vakit şişiyoruz, kasılıyoruz, kendimizi hissetmiyoruz, inflamasyon oluyor, ağrılarımız oluyor. Ne oldu orada? Hani niye bu kadar biz artık glutenle sorun yaşar hale geldik?
Evet. Yani peki biz o zaman ne yiyeceğiz yani? Hani güzel haberler var. Sonuçta Türkiye'nin çok güzel unları, çok güzel buğdayları var.
Buğdayımız var.
Evet ve çok da şanslı bir ülkeyiz bu anlamda. Onları koruyalım, arttıralım. Neler yiyelim?
Ata buğday ekmek kendimiz yapabiliriz, dışarıdan alabiliriz. Poğaçamızı, işte pizzamızı, lahmacunumuz ki benim kitabımda bunlardan hepsini bununla ilgili tariflerde yaptım. Bu şekilde tüketirsek daha çok kendi sağlığımızı bu anlamda
Aslında şöyle bir şey var. Her şeyi yiyebilirsiniz. Hiçbir şey yiyemezsiniz diye bir durum yok, değil mi? O yüzden Kimdemişyiyemezsin kitabın adı.
tabii ki aynen
Hamburgerde, pizzada, yani aklınıza ne geliyorsa, neler türetmemizi istiyorsanız hepsini.
bir çalışma yaptık. O yüzden bunu öneririm. Glutensiz beslenme de sizin çok işinize yarayacak. Merhaba, şimdi yine çok çok önemli, sürekli sorulan, artık hani cevaplayarak defalarca yine konuştuğumuz bir konu ama gluten. Müthiş derecede sorular geliyor. Şimdi biz her zaman zaten gluten hayatımızda vardı, eskiden de vardı, şimdi de var. Peki eskiden bu kadar çok gluten almıyor muyduk? Bugün çok daha fazla mı gluten alıyoruz da? Veya hani şöyle eski aldığımız glutenler sağlıklıydı da bugün aldıklarımız sağlıksız mı? Veya çok mu hamur işi yiyoruz, çok mu bisküvit yiyoruz? Ne oluyor da bugün bu kadar gluten aldığımız vakit şişiyoruz, kasılıyoruz, kendimizi hissetmiyoruz, inflamasyon oluyor, ağrılarımız oluyor. Ne oldu orada? Hani niye bu kadar biz artık glutenle sorun yaşar hale geldik?
Evet. Yani şöyle aslında tamamen çıkışı, yani bir çıkışı diyelim, dünyada kıtlığı önleyebilmek için hibritleme modelinin ve genetiği değiştirilmiş gıdaların meydana gelmesi.
Doğru mu sence bu? Yani kıtlığı önledik mi şu an? Önlemedik.
Yani kıtlığı aslında önledik yani hani önleyemedik diyemeyiz. Ya yok yani aslında yok önlüyoruz ama maalesef ki kıtlığı önlerken başka bir takım fonksiyonların zedelenmesine ve işte hep saydığımız rahatsızlıkların artmasına sebebiyet veriyoruz. Dolayısıyla evet yani bir sebebi bu aslında. Hibritleme modeliyle kromozom sayısının artırılması glutenin, daha doğrusu içeriğindeki gliadinin, dolayısıyla da gluten çok yapışkan olduğu için ve direkt girdiği ekmeği de çoğaltıp birbirine yapıştırdığı ve puf puf hale getirdiği için de artan gliadinle birlikte vücudumuz bunu tam olarak tolere edemiyor.
Puf puf.
Herkesin mi edemiyor? Bana kalırsa evet herkesin edemiyor.
Bence de öyle. Çünkü bize gelen bütün hastaların hemen hemen ben çoğunda gluteni kesiyorum.
Evet yani sadece çölyak olması ya da gluten hassasiyeti olması böyle bir tanı alması değil. Bana kalırsa 10 kişi geliyorsa onun da gluten hassasiyeti var.
Yani Yani zaman içerisinde çünkü yediğimiz gıdaların şeyi de miktarı da arttı aynı zamanda, yani onun da etkisi var.
Evet.
Çünkü hamur işi, bir de zaten gluten ne kadar yüksek miktarda varsa sizi o kadar doyurmuyor ve o kadar daha fazla siz aslında yemeğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Bir de bunun etkisi var. Yani dolayısıyla fazla miktarda gluten alınıyor şu an. Şimdi bir de tabii glutenin yarattığı içeride etkiler var. Niye bu kadar?
Enflamasyon var.
Ha, niye bu kadar şey oluyor? Şimdi özellikle ince bağırsağımızda gluten, şimdi ne dedik? Bir yapışkan madde.
Yapışkan.
İnce bağırsakta virüslerin hareket kabiliyetini azaltıyor. Yani onlar daha hareketli halde olması gerekiyor. Bir de zaten hani uzun uzun olması gerekiyor. Şimdi gluten bunların yapışkan hale getiriyor, daha kısaltıp ve fonksiyonlarını azaltıyor. Dolayısıyla sindirim orada, yani içeride ne oluyor aslında? Sindirim orada eksik kalıyor.
Gaz, şişkinlik, ishal ya da kabızlıkla seyretmesinin sebebi bu tamamen.
Heh.
Aynen öyle.
Tabii yani çok fazla insan mesela hep şişkinlikle ve gazla hani mücadele ediyor. Çünkü ben şişiyorum diyor. O yüzden de hani tamamen vücuttan gluteni ayrıştırmamız gerekiyor.
Aynı zamanda sızdıran bağırsak problemlerinde de açıkçası glutenin çok ciddi etkisi var ve sızdıran bağırsakta da gluten tüketilmemesi gerektiği söyleniyor. Bunun bir sebebi de sızdıran bağırsaklardaki aslında durum şu ve bununla ilgili bir post paylaşmıştık. Çok fazla sizden soru geldi. Çok yaygın olan bir problem maalesef. Sızdıran bağırsaklarda ya da irritable bağırsak sendromlarında evet glutensiz beslenmek lazım. Çünkü glutenin ciddi bir orada maalesef ki zararı oluşuyor. Şimdi normalde bağırsaklarımızda yemiş olduğumuz gıdaların sindirilmesi ve arkasından gitmesi gereken yerlere gitmesi gerekiyor.
Yani mineral ve vitaminlerin çok düzgün emilmesi gerekiyor.
Sindirim
Yani gluten orada onu engelliyor.
bir onu zaten engelliyor.
Heh,
Onun dışı onu engellemesinin sebebi o demin söylemiş olduğum villusları düzlemesi ve dolayısıyla tam anlamıyla gıdalardan emilim gerçekleştirilememesi.
ana.
Ama bir de onun dışında bizim aslında sıkı bağlantı hücreleri dediğimiz, yani bağırsaklardan kana karışmaması için çok ciddi sıkı olan bir yapı var. Sızdıran bağırsakta bu zonulin dediğimiz bir madde var ve o zonulinin fazla çıkmasıyla birlikte maalesef ki şu değil, daha çok şu şekilde ve açılmalar var.
Açılmalar.
Açılmalardan dolayı da yemiş olduğumuz gıdalar kana karışıyor. Kana karışması durumunda da maalesef ki enflamasyonun, yani iltihaplanmanın çıkmış olduğu nokta. Çünkü vücut bilmiyor, vücut yabancı değil, kana karışmaması gerekiyor o maddelerin. Hemen sitokinler yaratılıyor ve o sitokinlerle birlikte de çok çeşitli problemler meydana geliyor. Bunlardan bir tanesi de kilo verememek. Bir diğer konu da açıkçası glifosat konusu, yani namı diğer Roundup. Çok fazla belki bu konuyla ilgili araştıranlar biliyordur. Bizim son zamanlarda ciddi bir bela. Bu da işte yine aynı şekilde glifosat maalesef ki bir tarım ilacı ama Dünyada özellikle Almanya'da ve Avrupa Birliği'ndeki çoğu ülkede Roundup kullanımı yasaklanmış durumda.
Tamam.
Ama Türkiye'de değil. Türkiye'de kullanımı bırakın yasaklanmayı son zamanlarda 30 kat artışta. Dolayısıyla da maalesef ki Roundup'ta tarım ürünlerinde en fazla kullanılanlardan bir tanesi de buğday olduğu için bir diğer sebep de gluteni tüketmememizin, istemememizin sebebi de glifosat diyebiliriz aslında.
Orada bir rakam verebilir miyim? Çünkü bu benim çok ilgimi çekti yani araştırma yaparken.
Hı.
Şimdi 2001-2002 yılında 300 ton glifosat kullanılırken 2013 yılında 4500-5000 ton oluyor. Dikkatinizi çekerim.
İnanmıyorum.
Bakın 2019 yılında ise 8000 ton oluyor. Yani bu ne demek? Bu bizim gıdaların içerisinde çok yüksek oranda glifosat aldığımızı gösteriyor yani ve hiçbir yasaklama şu an için maalesef ki yok.
30 katı.
Yani bu da sadece bu glifosat için diye verdiğim rakamlar. Tarımda ise yıllık 60 bin ton civarında pestisit kullanıyor. Yani biz bir tanesini söyledik yani şu an.
Korkunç.
Tabii.
Dolayısıyla bu suyu kirletiyor. Yani sudan arınması oldukça zor. Ve aynı zamanda glifosat molekülün de vücutta genlerde hasara yol açtığıyla ilgili ciddi çalışmalar var.
Çalışmalar var tabii. Aynen öyle.
Yani onun için hani benim gerçekten burada inanılmaz derecede hani böyle tüylerimi diken diken yapan olay bu. Sadece teorik olarak yani tek bir glifosat molekülü bile vücudunda genlerimize tek bir tanesi bile hasara yol açtığıyla ilgili çalışmalar var. Bu çok dehşet verici bir şey.
Korkunç.
Yani biz dolayısıyla hani bununla birlikte çok yüksek oranda zaten bundan dolayı gluteni yüksek oranda alıyoruz. Bir, ikincisi hani yani buna bir çözüm de bulma ihtimalimiz şu an kendi başımıza yok.
Yasaklanması gerekiyor.
O yüzden evet.
Almanya'da yasaklandı mesela. Dediğim gibi hani çoğu ülkede Avrupa Birliği'nde yasaklandı. Ama bizde bırakın yasaklanmayı, yasaklanmasını istediğimize ilişkin haberlerin yapılmamasına <laughs> ilişkin bir takım şeyler var.
Web sayfasından bu tür haberler kaldırıldı. Yani görüntüleme, yani daha bununla ilgili bilgimiz olmasın diye bu haberler 2019 yılında yasaklandı. Yani biz hiçbir şekilde ne kadar burada ilgili pestisit kullandığına ilgili bilgi alamıyoruz. Böyle bir durum maalesef oldu.
Evet. Doğru.
Evet.
Evet.
Doğru.
Neyse yani sonuç olarak açıkçası bildiğimiz, güvendiğimiz unlara, işte türevlerine geçmemiz lazım, buğday türevlerine.
Evet, peki biz o zaman ne yiyeceğiz yani? Hani güzel haberler var. Sonuçta Türkiye'nin çok güzel unları, çok güzel buğdayları var.
Buğdayımız var.
Evet ve çok da şanslı bir ülkeyiz bu anlamda. Onları koruyalım, arttıralım. Neler yiyelim?
Ata buğdaylarımız var. Siyez benim dediğim gibi yani çok sevdiğim ve tadı da lezzeti de bence muhteşem. Kara buğday, kızıl buğday, yani bunların hepsi mükemmel. O yüzden bunları
Kızıl buğday dediğiniz kızıl kılçık mı?
kızıl, kara kılçık, kızıl kılçık.
Kara kılçık ve kızıl kılçık.
Hem kara kılçık var hem de kızıl kılçık var. Bunların hepsi mevcut ve temin etme şansımız da var. Eskiden daha azdı ama şu an ata buğdaylarımızı artık bulmak mümkün. Bunlardan ekmek kendimiz yapabiliriz, dışarıdan alabiliriz. Poğaçamızı, işte pizzamızı, lahmacunumuz ki benim kitabımda bunlardan hepsini bununla ilgili tariflerde yaptım. Bu şekilde tüketirsek daha çok kendi sağlığımızı bu anlamda korumuş oluruz. Bununla ilgili yaptığım tarifi de kitabının şeyini hemen bir göstermek istiyorum. Evet, bu kitabın içinde sevgili izleyiciler bu unlardan yapılan bütün tarifler, her şeyi tatlıdan tuzluya, pastadan.
Sadece o da değil, nohut unu da var.
Nohut unu da var, bu unlar da var ama yani aslında şöyle bir şey var.
Hepsi var.
Her şeyi yiyebilirsiniz. Hiçbir şey yiyemezsiniz diye bir durum yok, değil mi? O yüzden Kimdemişyiyemezsin kitabın adı.
Tabii ki. Aynen, aynen.
Hamburgerde, pizzada, yani aklınıza ne geliyorsa, neler türetmemizi istiyorsanız hepsini yapabiliriz. Doğru buğdaylarla.
Türk ve yabancı geleneklerden en çok sevilen hamur işleri ve tatlıları ele alarak burada gerçekten çok özel bir çalışma yaptık. O yüzden bunu öneririm. Glutensiz beslenme de sizin çok işinize yarayacaktır.
Çok minicik, minnacık bir şey eklemek istiyorum.
Tabii ki ekle.
Şimdi gluten olmadığı için bu unlar şişmez, kabarmaz bir. İkincisi serttirler. Dolayısıyla lütfen ne olursa olsun yani aynı tarifi alıp da sadece ununu değiştirerek bunu yapamazsınız. Hani bunu yapıp da hayal kırıklığına uğramayın çünkü yumuşaması gerekiyor. İşte içerisine süt giriyor vesaire vesaire. Hani bir takım şeyleri var. Burada ne yazıyorsa, gördüğünüz tarifte ne yazıyorsa aynen oranları o şekilde yapın. Yoksa tutmaz ve şişmez yani, değiştirmeyin.
Değiştirmeyelim.
O zaman glutenden kaçmaya devam ediyoruz.
Evet, her zaman.
Ve kitabı da eğer almak istiyorsanız her yerde online satışlarda da var. D&R'lerde ya da diğer kitapçılarda da kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.
Evet.